3. Kamera. Action. Ertan şurayı da çeksene, bak bak bak. Burası Dim Çayı'nın, Dim Çayı mağarasının sonu. Ne güzel de türkü söylenir burada. Sunayı da deli gönül sunayı, ben uğruna ferk ederim sılayı, harman gönder bir gözleri sürmeli, ben uğruna terk ederim sılayı. Hey hey, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Erzurum çarşı pazar, oy nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. İçinde bir kız gezer, oy nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. <laughs> Ay.